Özelleştirmeyi o zaman bu kapsamda Türklere mi açık tutmalı yoksa özelleştirmeye hepten mi karşı olmak gerek?
Yok, hayır. Şimdi şu fikri de burada bir işin felsefe noktasında şunu da birkaç cümle söyleyelim. Şimdi bu Türkiye'de son 30 yıldaki bu özelleştirme fikirlerinde de şöyle bir şey meydana geldi. Yani birisi işte kamulaştırmadan yana, birisi özelleştirmeden yana. Ya biz özelleştirmeden yana olmak gibi ya da kamulaştırmadan yana olmak gibi bir şeyin, siyasetin sahibi olamayız. Biz bu toprağın menfaatleri neye gerekiyorsa bugün kamulaştırma kamulaştırırız. <laughs> Yarın özelleştirme özelleştiririz. Yani bir yerde ideolojik bir dogmatik duramayız yani. Erdemir hayırlısı hayırlıdır. Değilse değildir. Ertesi gün bunu kamulaştırırız ya da satarız. Bu ülkenin menfaatleri, genelin menfaatleri nedir? Biz burada hassas, bu bir artık ideolojik kavgaya dönüşüyor. Yani bir taraf illa da devlette kalsın, bir taraf illa da satılsın. Burada beni en çok rahatsız eden satılma taraftarı olan insanlar. Çünkü bunlar satmaya çalıştıkları yapıları, kurumları bir fizibiliten geçirmeden, bunun bir felsefesini yapmadan otomatiğe bağlamış gibi. Yani şu anda evde ne adına olursa olsun bir otomatiğe, bir IMF emirleri, IMF direktifleriyle bu satılıyor.
Ne pahasına olursa olsun satacağız.
Bu gün gibi ortadadır ama.
Babalar gibi satarım.
Çok gün gibi ortadadır. Yani şunu da koruyalım, şunu da iyileştirebilir miyiz? Şunun modernleşmesini yapabilir miyiz? Şurada yeni bir tezgah kurabilir miyiz? Şunun dış bağlantılarını bulup ortak bir şey yapabilir miyiz gibi bir çalışma sağ partiler ve onun son temsilcisi AKP tarafından yapılmıyor. Bir IMF'in otomatiğine bağlanmış. Bu da bizi çok üzüyor. Biz bir ülkeyi şöyle tartmamız lazım. Bir ülke bir hastanesini yönetebilmeli. Erdemir gibi bir sanayisini, Seydişehir gibi bir alüminyum tesisini bir ülke yönetemiyor mu? Orayı idare edemiyor mu? Orayı karlılığa geçiremiyor mu? O zaman 70 milyon utansın. O zaman 70 tane üniversitedeki 100 bine yakın hoca utansın. O zaman o ülkenin aydınları utansın. İdareci yetiştiremiyor, bir pazarlamacı yetiştiremiyor, orayı modernleştiremiyor, orayı karlılıkta tutamıyor diye hep beraber bunu utanalım.
Buna katılıyorum. O zaman Türkiye'de bizim bir utanç duvarı yapmamız lazım. Utanıp da ağlaması gerekenler çok Türkiye'de.
Yani bunun namus noktasına soktuğun zaman, bunu onur noktasına soktuğun zaman çok daha burada küfredeceğimiz noktalara doğru gidiyoruz. Ben yapamıyorum, al sen yap. Biz yapamıyoruz, al sen yap. Bu teslimiyeti anlamıyorum. Bir ülke, bakın sorun Seydişehir sorunu ya da Erdemir sorunu değildir. Sorun bu ülkedeki insanların bir şirketi yönetip yönetmeme sorunudur. Bugün Güneydoğu'da YİBO dediğimiz yatılı bölge ilköğretim öğretim okulları vardır. Ben bunlar üzerine yazılar yazdım. 6 yaşında çocukları alıyoruz. Hani çok eskiden yatılı öğretmen okullarının bir benzeri gibi alıyoruz ve burada çocukları üniversiteye kadar götürüyoruz.
Ve bu YİBO'lar üzerine bugün Güneydoğu'ya gidip bunların çalıştığınız zaman bir nevi buradan PKK'ya çocuk yetişiyor gibi bir durum oluyor. Sebebi oradaki öğretmenler, oradaki müdür, oradaki mali idareciler bunları yönetemiyorlar. Bunun yemeğini yapamıyor. Bunun kış kar yağdığı zaman kömürünü getirip koyamıyor. Bir takım bürokratik engeller, bir takım parlamenterler devreye giriyor ve biz bir yatılı bölge ilkokulunu şey yapamıyoruz. Çocukları mutlu edemiyoruz. 6 yaşında neredeyse annesinin kuzusu bu çocukları biz buralara alıyoruz ve orada onları devlet düşmanı haline getirecek kadar bu altına neredeyse işemekte olan, anne sıcaklığı arayan o çocukları biz orada besleyip büyütemiyoruz. Yani onlar, biz bilim adam olmak istiyoruz, okumak istiyoruz diye Diyarbakır'ın dağından gelip oraya geliyor, senin koynuna gelmiş. Okutacaksın, öğreteceksin, dünyayı tanıtacaksın ve bu çocuklara biz öğretmenliği de rezil ediyoruz, müdürlüğü de rezil ediyoruz, okumayı da zehir haline sokuyoruz. Onları bir nevi hücrelerde gardiyan var.
Onların da bir kısmını demek doğru. Çünkü bunları buraya gidenlerin tamamını, evet.
Tabii bir kısmı, tabii. Çok özür dilerim. Genel konuştuğum için çok özür diliyorum.
Bazıları ya da.
Buradan hareketle hastanelere geldiğin zaman da aynı şey yaparsın. Bugün 3000 tane mi hastanemiz vardır? Bir tane hastane çıkıp bize biz bu hastaneyi yönettik diyemiyor.